Pişmanlık dünyanın en faydasız duygusu. Şimdi bakarsan geçmişte bir şey olmuş, keşke olmasaydı diyorsun. E ama olmuş, bana ne olmasın diyorsun. Olmasaydı olmasaydı diye diye bugününü yiyip bitiriyorsun. Hatta yarın da ipotek altına alıyorsun. O keşke olmasaydı dediğin şey bir daha olacak diye de ödün kopuyor. Şimdi böyle faydasız bir duygunun evrimsel olarak bize miras kalmış olması anlamlı değil. Çünkü evrimsel olarak bize gelen mekanizmaların bir faydası olması lazım ki seçilmiş olsun, biyolojik ortamda baskın gelsin bilmem ne. Şimdi böyle baktığında bu faydasız şey acaba başka bir türlü kullanılabilir mi? Geriye dönük baktığında pişman olduğun bütün hadiselerin bir tane ortak noktası vardır ve bu herkes ve her türlü pişmanlık için geçerlidir. Büyük küçük hiç fark etmez. Bunların hepsi düşünmeden o gaza basar gibi hep bildiğin şekilde bodoslama gelişine davrandığın durumlardan ortaya çıkar. Allah'tan her seferinde pişman olmazsın çünkü her seferinde buzlu araba sürmüyorsundur ama bazen buzlu zemine denk geldiğinde, kaygan çamurlu zemine denk geldiğinde o her zaman yaptığın şeyi hiç düşünmeden yaptığında tüh keşke yapmasaydım noktasına gelirsin. Şimdi bu geçmişe yönelik faydasız duyguyu alıp bu ana getirelim ve diyelim ki ben şimdi bunu yaparsam yarın buna pişman olabilirim. Mesela şu sözü söylersem pişman olabilirim. Bunu yersem yarın pişman olabilirim. Yani pişmanlık ileriye yönelik çalıştığında son derece faydalı ve önleyici, koruyucu bir duygu. Ama şimdi de kullanabilirsen peki bu ne gerektiriyor?